Makinelerinde pencere var. Ne anlama geldiğini ya da ne işe yarıyor olabileceğiyle ilgili düşündüm bayağı. E, hatta bununla ilgili Ekşi Sözlük'te bir entry yazmıştım. Makinelerindeki pencerenin amacı diye bir başlık açmıştım. İlk entry'yi yazman lazım ya, şöyle yazmıştım. Demiştim ki e, makine işten kaytarıyor mu yoksa gerçekten çalışıyor mu? Bunu takip etmek içindir diye böyle bir troll bir şey yazmıştım. İnsanlar da altına başka şeyler yazdılar. E, tabii biraz araştırma yapmıştım. Yani bu niye olabilir? Yani sebebi ne olabilir diye. E, çamaşır <laughs> makinesi teknolojisinin gelişimi süresince mesela önceden üstten doldurulan merdaneli çamaşır makineleri falan varmış. Başka modellerden geçerek bugünkü hallerini almışlar ya. Önden yüklemeli, yani önden doldurulanın da öyle bir pencere modeli e, gelişiyor ve teknolojisinde böyle bir şey kalıyor. İşte kedilerin izlemesi için diyen oldu. Ee, annelerimiz izlemeyi çok sevdiği için diyen oldu. Ki böyle bir şey var hakikaten. Çamaşır makinesi teknolojisinin gelişimi sürecinde farklı farklı modeller çıkmış. İşte bugüne dek en fazla e, tutulan işte programın bitişi, hani yıkama işleminin bitişi, suyun boşaltılmasının takibini elektronik olarak ya da nasıl diyeyim e, makinenin kendisini yapmadığı dönemlerde dışarıdan izleme ihtiyacı olan modeller varmış. Dolayısıyla pencerenin amacı buymuş. Yalnız sonradan üreticiler şunu fark etmişler ki kadınlar e, o pencereden görüntüyü izlemeyi de sevdikleri için sonradan teknolojisinin böyle e, bir şeye, yani böyle bir takip müessesesine ihtiyacı kalmamasına rağmen o pencerelerin e, bir gelenek olarak orada kaldıklarını söyleyen bir görüş de var. Şöyle diyen de olmuştu, işte içinde bir bebek, küçük çocuk unutulmasın diye ya da unutulursa fark edilsin diye. Öyle yani birisi fark etmeyip o çocuğu, bebeği ya da kediyi şeye dolduruyorsa çamaşır makinesine, şimdi çamaşır makinesinin penceresinden onu fark etme şansı da yoktur bu kişinin. Muhtemelen cam şundan var. İçeride kalan canlı camı tıklayarak ben buradayım, aç aç beni dışarı al diye olabilir. Yani hani öyle çalıştı benim kafam. Yani öyle işte ben koyarken çocuğu, bebeği fark etmiyorsan pencereden zaten göremezsin. O camı tıklasın da buradayım ben diyebilsin diyedir muhtemelen. Şöyle bir görüş de var. Mesela çamaşırlar yıkanırken canları sıkılmasın, dışarıyı seyretsinler diye de olabilir diye. Ben çok mantıklı gelmedi bana. Çünkü niye mantıklı gelmedi biliyor musun? Şimdi bunun çok kolay bir, basit bir cevabı var. Çamaşırlar cansız. Gözleri mi var dışarıyı seyretsinler veya canları mı var da canları sıkılsın? İşte bu kolay cevap ama e, gündelik hayata bizi de içine alacak şekilde bir cevap bulmam gerektiğini düşündüm. Şöyle, her pencerenin amacı dışarıyı seyretmek olmayabilir. Pencereleri anlamlandırırken amaç kategoriz- kategorizasyonuna sokarken bunu bir parametre olarak göremeyiz. Niye diyeceksin? Mesela şeyde, tuvaletlerde de pencere var.
Niye var? Yani millet dışarı izlesin diye yok. Var mı bir tane tuvalet penceresinden çıkıp dışarı izleyen, çayını alıp pencerenin önüne, tuvalet penceresinin önüne geçen, fiskos sehpasında kahve içip sohbet eden karı koca falan yok mesela. Ya da her gün dışarıyı izlerim. Gelip geçenlere bakıyor. Yani apartman boşuna bakıyor genelde. Ha, diyelim ki dışarı baktı. Tuvalet penceresinden dışarıyı seyretmezsin. Dolayısıyla pencerelerin varoluş amaçlarının yalnızca dışarıyı izlemek olmadığını da göz önünde bulundurursak bu ihtimal devre dışı kalıyor. Yani canları sıkılması değil, dışarı seyretsin. Hemen öyle olacak olsa çamaşır makinesi balkona koymamız gerekir. Yani manzara en azından değsin. Hep aynı yeri görüyor. O pencereden ne görecek? Fayansları saydı ilk gün. İkinci gün fayansların üzerindeki o desenlerde yer alan çiçek sayısını belirledi. Tamam, o da tamam. Yani anladın? Şampuan ne kadar kaldı? Bu şampuan bitiyor. İnşallah fark ederler. Diş macununu yine ortadan sıkmış oluyor gibi. Mantıklı değil. Ne olabilir başka? Bir de mesela şu sorulmuş. Bulaşık makinelerinde neden yok? Yani mesela aşağı yukarı aynı görevle evlerimizde bulunan iki farklı makine bunlar. Biri çamaşırları yıkıyor, biri bulaşıkları yıkıyor. Bulaşık makinelerinde neden e, pencere olmaması gibi bir soru doğuyor burada. E haklı. Makine işten kaytarıyor mu yoksa gerçekten çalışıyor mu? Çamaşır makinesinin daha ahlaksız olduğunu, daha kaypak olduğunu kim iddia etti ki? Belki bulaşık makinesi de hani o çok erdemli mi bulaşık makineleri? Kaytaracaksa o da kaytarır. Bir takip gerekiyorsa ona da pencere gerekiyor. Demek ki bu değil. İçinde işte canlı kalmasın, kedi kalmasın, çocuk kalmasın, o kalabilir. Bu değildir dedik. Yani zaten dışarıyı seyretsinler, canları sıkılmasın. E bulaşıkların canı yok mu? Yani onların canı varsa bunların da vardır. Daha bizle yaşıyorlar. Yani ağzımıza sokuyoruz mesela kaşığı. Çamaşırını üstümüze giyiyoruz. Yani outside, <laughs> inside olanlar var, çatalı kaşığı ağzımıza sokuyoruz. Bununla ilgili bir görüş de şu, işte bulaşıklar pistir. E, o bulaşık birikene kadar o pencere e, işte rahatsızlık verici görüntü oluşturabilir. O yüzden de işte bulaşık makinelerinde pencere yoktur. Ben üç gün bulaşık biriktirince berbat bir görüntü ortaya çıkıyor. üç gün demeyeyim de bir hafta. üç ay diyelim. Tabii çok kötü bir görüntü oluşturuyor. Evet, bu mantıklı olabilir. Ama şöyle bir durum da var. Çamaşır makinelerinde zaten böyle hep tertemiz şeyler yıkamıyoruz ki. Yani çamaşırlar kirini daha mı iyi gizliyor mesela? O olabilir mesela. Kirli tarafını böyle içeride bırakıyor. Cama, yani cama yaslanıyorlar ya. Senin o yaka kısmı çok kirli, kolu koy oraya. Kol, kolu koy. Veya sırt kısmına. Mesela aralarındaki önemli farklardan biri renklilerle işte siyahları karıştırma. Çamaşır makinesi öyle çünkü o şeyli biraz. Yani biraz böyle nazlı o. Ben siyahları bir arada verin bana. Yani ben bak uyarıyorum. Bundan siyah rengi alırım. Çok sevdiğim pembe bluzunun üstüne yayarım.
Onunla beni kıyaslama. Ona ne versen yıkıyor. Yıkar. Ben yok çorba kasesi, tatlı bıçağı, <laughs> borcanmış, porselenmiş ayırmayabilir. Ama ben ben konuya böyle bakmıyorum. Ben konuya böyle bakmıyorum. Hiç bakmadım. Hiç de bakamam. Biz merdaneli dedelerim bile benim böyleydi. Sıkıyorsa at, ben bir şey demiyorum gibi bir tavrı var. Şimdi çamaşır makinesinin. Ama bulaşık makinesi öyle değil. Daha vefakar, daha cefakar. Ne versen yıkamaya çalışıyor. Yani sıkıntı yapmıyor o konuda.